Merhabalar arkadaşlar, ben paysOff. Bugün yeni bir hesap incelemeleri videosuyla karşınızdayım. Sanırım hesap incelemeleri serimizin 4. videosu. Bundan bir önceki video 3. videoydu. paysOff hesabını inceledik. Bundan sonra da sık sık hesap incelemeleri video serisiyle karşınızda olacağım. Sizlerin de incelenmesini istediğiniz hesaplarınız varsa bana Discord üzerinden yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu hesap gerçekten güzel, özel bir hesap arkadaşlar. Niye? Çünkü bu hesap birliğimizin R4'lerinden, kahraman generalinden Burak'ın Satoru'nun hesabı arkadaşlar. İsim de Gojo Satoru'dan esinlenilmiş. Gojo Satoru bir anime karakteri ancak bayağı güçlü. Vurduğumu indiren bir karakter. Oyunda da bu etkiyi görüyoruz arkadaşlar. Bu hesap böyle pay to win, cart curt, her paketi alayım, onu yapayım, bunu yapayım hesabı değil arkadaşlar. Ama alanda çok iddialı olan ve ekibine, krallığına faydalı olan, olabilen bir hesap. Niye arkadaşlar? Çünkü bu hesabı oynamak, yönetmek güzel, kolay ve etkili. Bu hesap arkadaşlar tamamen pure bir süvari hesabı. Birazdan göreceksiniz. Zaten şehir temasında alacakaranlığı olmasına rağmen süvaride bırakmış.
Why haven't you built an observatory yet?
Gerçi savaşlarda ben onu alacakaranlığa çevirtiririm ama <laughs> böyle bir süvari dedication'ı var arkadaşlar.
Is there aught in this land worth fighting for?
Göreceğiniz üzere komutanların hepsi süvari.
Ο πόλεμος παίρνει τον όλο.
Yani
Queen by title.
Δεν θα προχωρήσουμε.
Ethelflaed ve Heraklius harici <laughs> sonrasında toplama komutanları harici full süvari arkadaşlar.
Queen by title, but in deeds a king.
人は死ぬ。
Minamoto yok.
人は 石垣。
Gördüğünüz üzere Minamoto'yu fulllememiş.
人は
Zaten hesap zaman içinde kasılmış bir hesap. Bu şimdi hemen hemen free to play'e yakın bir hesap olduğu için gelin bir bakalım ne zaman
The Legion awaits your command.
Shoot arrow, hit arrow.
bu hesap oluşturulmuş. 2020 Mart ayında oluşturulmuş. Yani arkadaşlar bu hesap 5 yaşında bir hesap. Ve görelim bakalım 5 yılda neler olabilmiş. Tabii sürekli aktif oynanmadı ancak çoğunluğunda aktifti. 1,5 milyar KP'si var. 5 yıllık bir hesaba göre biraz düşük. Ama eminim Burak özellikle bu 1451'in de etkisiyle bunu en azından ilk KVK'da direkt 2 milyar üzerine çıkaracaktır. Hemen arkadaşlar gelin şöyle bir daha fazla bilgimize bakalım. 16 milyon ölü verilmiş. Maksimum gücü 78 milyon. Şu anda da zaten 66 milyon. 15 milyarda kaynak toplanmış arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar gelin bir çantamıza bakalım. En kısasından. Free to play mentaliteyle oynayan bir hesap neler yapabiliyor, ne kadar kaynak biriktirebiliyor. Bu arada üzerinde 2.7B yiyeceği var. 1 milyar odunu var. 2.8B taşı var. 1.4 milyar da altını var arkadaşlar. Krallığımız bu konuda destek de olan bir krallık. Özellikle savaşan oyuncular savaş boyunca sürekli kaynak desteklerini alacaklar. Arkadaşlar hesapta 400 gün hızlandırma var. İnşaat ve araştırma hızlandırması çok yok. Ancak 400 gün Satoru'ya 1. KVK'da yetecektir. Özellikle bu hesap dediğim gibi akıllıca oynarsa çok faydalı olabilecek bir hesap. Akıllıca oynarsa. Hemen arkadaşlar çantaya devam edelim. Bu ordu kapasitelerinden ve 24 saatlik savunmadan biraz alması gerekecektir. Biraz elması var, alacaktır VIP Shop'tan. Burada ekipmanları görüyorsunuz. Ekipmanların hepsi süvari ekipmanı arkadaşlar. Göreceğiniz üzere herhangi bir okçu ekipmanı vesaire bir şey yok. Öyle bir plan da yok arkadaşlar gündemde. Bu hesap komple süvari. Bu da kendini belli ediyor. Keşke bu kadar deri efsanevi bende de olsaydı. Teçhizatlara bakarsınız arkadaşlar. Teçhizatlarda hiç böyle okçu komutanında vesaire bir şey yok. Bütün teçhizatları yine süvari komutanlarında. 30 dolarlık akım makbuzu var. Biraz biraz kaynak satmış, bir şeyler yapmış, kaynak devir etmiş ve 30 dolarlık akım makbuzu biriktirmiş. Tebrik ediyorum kendisini. Kristal paketlerini bekliyorum Burak Satoru. Bu 30 dolarlık makbuzlarla. Altın anahtarlarını açmayacağım. Böyle gördünüz mü dayanamıyorsunuz. Biliyorum ben de şu an dayanamıyorum. Ama benim altın anahtarlarım açılmasından ben hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. O yüzden başkasınınkini de açmam. 587 tane kafası var. Bu demek oluyor ki bir sonraki gelecek süvari komutanlarından bir tanesini en azından direkt olarak maxlar. Bu gayet güzel bir olay. Bu demek oluyor ki bir sonraki metaya da hızlıca adapte olabilecek. Gelin arkadaşlar bakalım komutanlara. Şimdi birinci kıta herhalde. Veya önce bir kıtalara bakalım.
La fleur de mon cœur ne fanera jamais.
Evet, birinci kıta Huo Qubing, Belisarius. Gayet güzel bir ikili. Main and Rally demiş. Rally setine birazdan bakarız arkadaşlar. O yazıtları güzel. Statlar biraz biraz düşük ama yine de iş görür. İkinci kıtası arkadaşlar Arthur William. William'ı 5-5-5-1'de bırakmış. Olur. Yani hemen hemen zaten metası geçiyor artık William'ın. Ben de zaman zaman kullanıyorum ama biraz darda kalınca kullanıyorum. O yüzden anlıyorum.
Yazıtları bu şekilde. Arthur belli ki yeni geliştirilmiş arkadaşlar. Delta yazıtları. En azından delta dizilişi yapılmış. Öyle diyebiliriz. Üçüncü kıtası da yılların eskitemediği Nevski Joan. Ekipman setlerini de görüyorsunuz. Birinci süvari kıtası, ikinci süvari kıtası, üçüncü süvari kıtası ve garnizon. Garnizonu da göreceğiz birazdan. O da süvari arkadaşlar. Yazıtları bu şekilde. Bunlara detaylı olarak komutan sekmesinde de bakacağız. Huo Qubing Belisarius, Arthur William, Nevski Joan. 3 kıta temizinden oynar arkadaşlar.
匈奴未灭，为家。
Ben böyle hesapları, yani sadece okçu, sadece süvari hesapları çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü niye çok seviyorum? Mobility açısından oynayana gerçekten büyük lüks. Ya bak şimdi ben bunları buraya yolladım.
Excalibur, I raise thee in the name of justice.
3 süvarim gider aynı anda bu barbara vurur.
Might maketh righteous.
Bu KVK'da kıta takibi açısından çok faydalı. Ben 7 kıta oynuyorum. Hepsi birbirinden yavaş, hepsi birbirinden hızlı. Biri gidiyor 1 dakikada, biri gidiyor 2 dakikada. Biraz zorlaşıyor tabii ki kontrol etmek ama böyle tek kıta oynayan oyuncular için, ya tek kıta tipi, asker tipi oynayan oyuncular o açıdan çok avantajlı oluyor. Görüyorsunuz kardeş kardeş geldiler, kardeş kardeş gidiyorlar. Bu hesap arkadaşlar bir de rally ekipman seti diye bir rally şeyi dizmiş.
Vous avez une femme? Je peux vous en trouver une.
Çünkü Atilla'sı da var. Atilla'nın yazıtları biraz sıkıntılı. Ama olsun. Düzelecektir. Atilla arkasına Justinian. Justinian. Olur mu? Tartışılır. Subutay yapabilir. Bu arada zaten fixed oluyor arkadaşlar. Satori'ye ikinciliği veriyoruz. Süvari MG'si. Niyetim Subutay alması. Subutay'ı yaparsa Atilla arkasına güzel olabilir. Tabi burada belirleyici olan şeylerden biri de ekipman. Ekipmanı fena değil. Yani şöyle fena değil. Biz D-Seed'de oynuyoruz. Biliyorsunuz 1451 Krallığı D-Seed'de oynayacak. Ve bu kıta krallığın 3. rallisi, krallığın 4. rallisi veya aktif böyle daha kalifiye bir ralli olmadığı zaman ralli açabilecek etkinlikte bir kıta. Yani o kadar da kötü değil. Kötü değil arkadaşlar. Gayet güzel. Bunları bulamayanlar da var.
Might maketh righteous.
Rakiplerimizi de değerlendirmeniz lazım DC olacağımız için. İkinci kıtası bu şekilde arkadaşlar. 2 kritikli. Birinci kıta 3 kritikliydi bu arada.
待我结 束一回。 Ливонские рыцари.
Dördüncü kıtada kritik yok.
Достойные противники.
Gardez la Pyrénées est de l'autre côté du Bosphore.
Beşinci kıta sadece garnizon için tuttuğu bir hesap. Böyle üçüncü, dördüncü bayrağı, arka taraflardaki bayrağı bunu oturt, orada otursun arkadaşlar. Zaten alanda oynayacağı dördüncü bir kıta yok. Çünkü Huo Belisarius,
匈奴未灭。
Might maketh righteous.
Arthur William, Nevski Jean alanda 3 kıta oynayacak.
Ливонские рыцари.
3 kıta oynayacağı için arkadaşlar kendisini devamlı da kılabilecek alanda.
Достойные противники.
Ve dördüncü kıtayı böylelikle hep bayrakta atacak.
Vous avez une femme?
Hop unutacak arkadaşlar.
Je peux vous en trouver une.
Atilla dediğim gibi gerektiği noktalarda da Huo Qubing'in üstünden o ekipmanları çekerek, tabii Atilla'ya yazıt da lazım. Bakalım var mı arkadaşlar?
Ráncs kardot 700.
Evet, baktık. Çok şey değil. Böyle bir sessizlik olmuştu. Şimdi hatırladım. Ama yapacaktır. Yapılır. Yani belli bir düzeye getirmek çok fazla dert değil arkadaşlar. Mükemmelleştirmek çok problem yazıtları. Ancak dediğim gibi krallığın 3. 4. rallisi olacak düzeye getirebilir.
Ливонские рыцари. Достойные противники.
Ancak onun haricinde bu hesap 3 kıta bir hesap. Çok da güzel 3 kıta bir hesap.
Je ne crains rien, sauf la trahison.
Keşke benim de olsaydı. Benim gibi amele amele uğraşmayacak arkadaşlar. Güzel güzel çıkacak 3 kıta. Gidecek dıngırı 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 vuracak, indirecek, geri gelecek. Fıstık gibi oynayacak. Okçusunu da yakalarsın, piyadesini de yakalarsın, herkesi yakalarsın. Krallıkta vurulmamış adam bırakmaz arkadaşlar. Bir de Burak'ı biliyorum, hiç bırakmaz arkadaşlar. Eminim çok faydalı olacak. Çok güzel bir hesap. Ben çok beğendim. Böyle proje hesapları gerçekten çok takdir ediyorum arkadaşlar. Nasip olmadı bana da ama elbet bir gün diyelim nasip olacak. Peki böyle bir hesap kanyonda ne yapıyor diye bir düşünüyorum. Yani hiç süvari harici bir komutanı yok. 27.ymiş. Bakalım. Nevski Joan, Attila Justinian, Eleanor Heraklius, Huo Belisarius, Arthur William. 5 kıta süvari arkadaşlar. Kanyon kanyon alalı böyle diziliş görmedi. Görüyorsunuz. 1 milyon tane at bir araya gelmiş. <laughs> Kanyonda kapışıyor.
Vous avez une femme?
Şunu şöyle 104 999 yapalım.
Je peux vous en trouver une.
Yanında bir tane mancınık atalım.
Par-delà les Pyrénées et de l'autre côté du Bosphore.
Ahol én elmegyek, fű sem nő többet, soha!
Atilla, Huo Belisarius, Nevski Joan. Yani okey. Okey. Böyle kalsın. Bir kendime bir dalayım bakalım nasıl performans gösteriyor. Kendime puan da kazanıyorum arkadaşlar bu vesileyle. 5 kıta süvari. Vay be. Benim okçuları koruyun valla. Gerçekten çok güzel. Geçiyorum arkadaşlar. Yani kaybettiğimi görün istemiyorum. Aa, şansa bala diyelim. Şansa bala kazandık. Gerçekten iddialı. Belli ki bir kanyon şeyi yok zaten bu hesabın. Kanyon biliyorsunuz biraz daha spesifik dizilişler istiyor ama böyle proje hesaplara çok uygun değil. 5 kıta süvari, bir garnizon, bir ralli, 3 alan gerçekten inanılmaz. Tebrik ediyorum. Burak kardeşimi yani Beklentilerimiz çok büyük. Krallığımızı sırtlayacak, götürecek. Beklemedeyiz. Bir kahraman general boş yere olunmuyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve ben free to play arkadaşlar özellikle böyle tek kıta tipine bağlı kalma konusunda şahsen destekliyorum arkadaşlar. Yani sadece piyade, sadece okçu, sadece süvari. Hem kaynak yönetiminiz rahatlar, hem daha rahat alışırsınız. Hem ne yapacağınızı daha rahat planlarsınız. Hop, liderlik komutanı geldi, onu mu maxlayayım? Süvari gelecek 2 ay sonra, onu mu maxlayayım? Öyle bir derdiniz yok. Adam 500 tane kafasını biriktirmiş, kafası rahat. Bir daha süvari ne zaman gelirse gelir. Zaten 2 tane komutan geliyor, bakar. Hangisi iyi, hangisi kötü? İkisi de mi kötü? Boş ver der. Hop, 6 ay daha devam. Bir sonraki <laughs> süvariye kadar. O yüzden arkadaşlar bence harika. Dediğim gibi askerleri yollarsın. Aynı yoldan gider. Aynı yoldan aynı hızda geri gelir. Çok güzel. Umarım keyif alır. Umarım güzel güzel oynar. Şimdiden kendisine bol keyifler diliyorum. Umarım krallığımıza katkılı bir ilave olacak. Satoru, Tok Satoru. Hesabını incelememe de izin verdiği için çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen bana yazın. Satoru'ya yazın. Nasıl yaptın oğlum bu hesabı? Manyak mısın? Niye 5 kıta süvari çıkıyorsun da diyebilirsiniz. Ya 5 kıta süvari oynamak nasıl oluyor da diyebilirsiniz. Kendisine yönlendirin arkadaşlar. Destek olmaktan her zaman memnuniyet duyacaktır. Eminim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi sizlerin de incelenmesini istediğiniz hesaplarınız varsa buradayım. Beklerim. Hepinize bol keyifler. Görüşmek üzere. PaysOff.